Herkese merhaba. Videoma hoş geldiniz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinde rol alan Hande Erçel öz kendi Instagram hesabında kendi resimlerini paylaştı hayranlarıyla. Ve hayranlarını çok seviyor. Gördüğünüz gibi güzel kıyafetleriyle ve vücuduyla herkesi kendine hayran bıraktı. Ve başrolda oynadığı Sen Çal Kapımı dizisinde Burak'la birlikte çok güzel dizi de rol aldılar arkadaşlar ve herkes tarafından sevildi ve kendi hayranlarıyla resimlerini çekerek öz kendi Instagram hesabında paylaştı. Ve bildiğiniz gibi Hande Erçel birçok dizilerde rol aldı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.